Türk milletinin kanalı Bengü Türk yine ödüle layık görüldü. Megakent İstanbul'da ödül heyecanı yaşandı. on beşinci Altın Başarı Ödülleri töreni İstanbul Bakırköy'de düzenlendi. Törende Bengü Türk Televizyonu ödüle layık görüldü. Bengü Türk Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Ünal Kaya, yılın en iyi genel yayın yönetmeni seçildi. Ödülünü ekip arkadaşlarına armağan eden Kaya, bir ekip olarak bu işi yapmaya çalışıyoruz dedi.
E, Bizim yaptığımız iş bir ekip işidir. Eskiden sahada muhabir olarak, muhabir, kameraman ve şoför arkadaşımız olarak bir ekiptik. Üç buçuk yıldır da masanın gerisinde seksen kişiyle birlikte bir ekip olarak bu işi yapmaya çalışıyorum. Bir başarı varsa ortada bu ekibimin başarısıdır. Onlara ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Ödül töreninde Türkiye'nin önde gelen medya kuruluşları da bir araya geldi.